Bunu sen mi yaptın Eylül?
Ben geldi.
Sen yaptın değil mi Eylül? Bu adamı nasıl yaptın?
Amca burada geldi.
He, kendin yaptın yani. Bakın nasıl yapmışsın.
Burada geldi.
Burada o sen insanla yaptın yani. İnsana bakarak mı yaptın?
Bak anne.
Bakın nasıl yapmışsın. Bir göster bakın.
Bak. Anne.
He.
Anne.
Adam adam. Adam. Maşallah maşallah. Kurban olayım. Eylül adam yapmış. Eylül adam yapmış. Değil mi?
Ne? Ben tamam ben amca geldi.
Sen adam yapmışsın. Başka ne yapabilirsin?
Ee,
At yapabilir misin?
aşağıda birisi.
Yaparsın değil mi? Atı da yaptır bakın.
Bak aç.
Atı da göster bakın.
Bak aç.
Hani bakın göster bakın bu tarafa getir. Aha, bak atı da yaptı. Eylül at da yapmış. At. Neymiş?
Bu açtım.
Attır. He, aferin. Tamam.
Bak burada gidiyor aç.
At elə orada gidiyor yani. He. Canımsın ben.
Burada gidiyor.
At oradan gider. Nereye gidiyor at?
Burada gidiyor.
Buradan gidiyor. Ha. Tamam Eylül. Tamam.